Dur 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 burada dur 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 dur.
Ne oluyor ya?
Ya dur hadi in. Ya gel. Biraz yorulacaksınız Ali Bey.
Ya ben almayayım ya.
Neden? Ya bisiklete binersem karizmam çizilir diye mi korkuyorsun?
Yani yok, binersem değil de düşersem.
Ne dedin, ne dedin?
Ya gel arabamıza dönelim. Ne yapacağız bisikleti ya?
Bir dakika, bir dakika. Sen bisiklete binmeyi bilmiyor musun?
<laughs>
<laughs> Bilmiyorsun.
Tabii ki biliyorum. Yani o kadar iddialı değilim ama biliyorum.
Ne iddiası oğlum? Bisiklet bu. Ya çocukken bisiklete binmemiş olamazsın.
Babam öğretirken bir anda bırakınca işte. Ben de bir daha ısınamadım.
Benim zavallı sevgilim. Bak bir travmanı daha keşfettim. Benim sevgilim küçükken bisiklete binememiş. Ne yapıyordun? Savaş bisiklete binerken böyle yaşlı gözlerle uzaktan izliyor muydun? Kıyamam.
Kızım benim boy boy akülü arabalarım vardı o sırada.
Hı.
Ayrıca ben 14 yaşında babamın garajından araba çalıp kızlarla fingirdeşmeye gidiyordum. Kurtardın mı karizmayı? Ha?
Göreceğiz senin karizmanı bisiklette.
Tamam ulan. Okey. Merhaba abiciğim. Biz iki bisiklet kiralıyoruz. Tamam. Buyur.
Önden buyurun Acemi Bey.
Okey.
<laughs>
Kimseler anlamaz, bir tek ben ağlarım.
Pardon, pardon, pardon.
Kimseyi bağlamaz, bu yükü
Oğlum üstümüze sürüyorsun ya.
Pardon, pardon abla.
ben taşırım.
Kusura bakmayın Acemi de.
Neyse. Sorun değil.
Gün bile vicdanım sızlamaz. Olan olmuş bir kere, bu Kader silip baştan yazılmaz. Ne ileriye ne de geriye yolum yok. Ne bir çıkışım ne de bir kaçışım yok. Ya beni de al ya da şuraya terk et. Allah aşkına beni azar et. Ne ileriye ne de geriye yolum yok. Ne bir çıkışım ne de bir kaçışım yok. Ya beni de al ya da şuraya terk et. Allah aşkına beni azar et. Ne ileriye ne de geriye yolum yok. Ne bir çıkışım ne de bir kaçışım yok. Ya beni de al ya da şuraya terk et. Allah aşkına beni azar et.
Bak bak ne yapmış bu? Salmış kendini.
Çok komik olmuş kızım. Ablaları da sardı okulu. Bunlar fenalarda.
Ne yapıyorsunuz? Şşt, baksanıza bir bana. Benim hakkımda mı konuşuyordunuz siz?
Yo.
Neye gülüyordunuz o zaman? Boş ver, cevap verme. Kopmuş bu. Yo yo. Cevap versen bana.
Gitsene başımdan be. Ne olmuş sana güldüm evet.
Özür dileyeceksin.
Delirdin galiba sen.
Ya özür dilesene, özür dilesene. Bırak. Özür dileyeceksin. Özür dilesene be. Bırak. Ya özür dileyeceksin dedim sana, özür dilesene. Özür dile ya. Özür bırak. Özür dile. Kızlar koşu koşu kavga var. Ne kavgası ya? Ya özür dile, özür dileyeceksin. Ya özür dile ya. Ya bırak. Ya bırakın ya, özür dileyecek. Özür dilesene. Özür dile, özür dile, özür dile. Özür dileyeceksin ya. Ya. Ya bıraksana. Bağırma. Ya göstereceğim ona gününü. Göstermişsin zaten, yapmışsın yapacağını.
Çekil çekil. Ne oluyor burada?
Hocam bakın ne yaptı bana. Peri yaptı.
Ya dalga geçtiler benimle ya.
Yalan yok öyle bir şey.
Sus be yalancı. Bağırma dedim.
Tamam sus artık. Yürü bakayım müdürün odasına. Hadi.
Hocam dur. Çekiştirme kardeşim, ben götürürüm.
Hayır efendim sen götüremezsin. Velisi gelsin bunun. Hadi düşün önüme.
Velisi benim zaten.
Hadi dedim. Hadi kızım sen de. Hadi. Aç şurayı aç. Hadi dağılın. Dağıl dağıl.
Ay, dondum.
Gel. Önce şunun üzerine serelim. Gel.
Isıtıcı falan yok mu burada ya?
Şu saçlarını kurutalım, hemen şey yapacağım. Gel bakalım.
<laughs> Benimle böyle ilgilenmen çok hoşuma gidiyor.
Salak. O zaman şanslısın. Hafta sonu boyunca bunu yapmayı planlıyorum çünkü. Ya bir şey diyeceğim. Senin üstünü değiştirmen lazım. Kalk. Kalk, kalk, kalk.
Tamam.
Neden bunu yapıyorsun?
Kötü duruyor. Utanıyorum.
Ben sana yaralarımı gösterirken utanmadım. Tamam, fiziksel olarak geçmemiş olabilirler. Ama benim içimdeki yaraları sen tedavi ettin. Bırak ben de sana iyi geleyim.
Neden durdun?
Bilmem. Burada durmak güzel. Şimdi değil.
İyileşmediğimi düşünüyorsun.
Geçeceğini düşünüyorum.
Her şeyi berbat ediyorum.
Tam tersi. Sen hayatıma girdiğinden beri her şey daha da güzelleşti. Senin de tam olarak hazır olduğunu hissetmek istiyorum. Bunun büyülü bir şey olmasını istiyorum.
Çok güzel bir adamsın sen. İçimi okuyorsun.
Hadi sen üstünü giy, ben de şu sobaya bakayım.
Anne?